Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, ne oluyor lan? Ya yine bozuldu ya. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Öfke Kanatları oynuyoruz. Bunu açıklamada linke koyarım. Ya ne oluyor ya? Açıklamada linkini bırakırım arkadaşlar. Ben de yeni yükledim zaten. Nasıl bir oyun olduğunu Enes Batur'un videosundan gördüm. Çok merak ediyorum oyun nasıl bir oyun. Evet. Şu anda <clears throat> oldu, açılıyor şu an. Açılacak daha doğrusu. Güzel oyuna benziyor arkadaşlar. Bunun serisini de başlatabilirim. Bunun serisini de başlatabilirim arkadaşlar. Başlatayım başlatmayayım. Çünkü bir sürü <laughs> serimiz var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar PES videosu serisini 30. bölümde bitireceğim. Yani artık PES videosu atmayacağım 30. bölümden sonra. 31 falan gelmeyecek. Yeter yani o kadar. 35 30 o yok. Bu kanalda galiba 10 bilmiyorum kaç tane var arkadaşlar. Yani en son baktığımda 18'di. Bu arada arkadaşlar dün de bir video attım. Bugün de bir video attım. Clash Royale hileli serisinin ikinci videosu. Evet arkadaşlar şunu bir yapıp geleyim. Arkadaşlar <laughs> yaptım şu anda. Evet. Başlangıç. Arkadaşlar ben bunu yaparken düşündüm. Bunun serisini yapalım. Hoy anasını satayım, bu ne lan? Bununla başlayacaksa zaten benim için çok güzel olur. Şunu ananı satayım, bu ne lan? Şu kilitli ana. Seviye 62 olmam gerekiyor. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ben bunu oynayacağım. Başlangıç. Bu ne lan? Karakter olur. Tamam. Rofe bu. <laughs> Hiç uğraşamam yani. O atla uğraşmak. SG artı 83. O ne la?
Au. Ne haber? Alice, ne haber lan? Oğlum bunlar kim? Ya bunlar benim arkadaşlarım. Burada ne var? Anlamadım. Arkadaşlar bunlar benim arkadaşlarım galiba. Vay be, tipe bak. Bu ne oğlum? Bunu buraya dokun diyor.
You must protect the crystal of light.
Muhafızın şehri.
It is our only hope.
Bunlar benim savaş arkadaşlarım değil mi? Şu ne diyor? Topla diyelim. Bu kimdir? Siz kimsiniz ya? Wakanda Forever. Ne diyorum lan ben? Bu nereye gidiyor lan? Ben gidiyorum. Oğlum oraya gitme. Oğlum bu ne lan? Oyunu daha hiç bilmiyorum. Bu seviyeli miymiş? Oha! İlk başta bu olur mu ya?
Tap the joystick on the left side of the screen to move.
Bu ne lan? Anam, anam. Aba kaç. Korkan ben. Siz kimsiniz oğlum? Onun adamlarıysanız hiçbir şekilde beni yenemezsiniz. Düşmanlar geliyor. Oh! Boss abi. Vahşi ayı. Oğlum vahşi mahşi bize işlemez bak. Senin o ağzına ederim bak anam. Anam bu da vuruyor. Dur bunun kaç canı kaldı lan? Geber lan. Bunu otomatiğe alalım. Ne diyor? Birinci, üçüncü aşamayı tamamla diyor. Wakanda forever. Ha ha ha. Öldü vahşi ayı.
3 yıldız. Açtım. Bu ne lan? Para çıktı. Geriye dön. Geriye dön. Crystal. Selam kardeşlerim. Ben gidiyorum. Bu sefer nereden gideyim? İki kişi olanı. Aha şuradan. Gidelim bakalım. Acaba bize ne diyor? Lütfen önce görevleri takip et. Topla dedik. Tamam. Artık gidebilir miyim? Ne yapayım lan? Derim bakayım. Dokundum.
Open your backpack and look at. Select this weapon. Equip this weapon.
Koşan dedik.
Close the backpack.
İki kişi vardı ya, o nerede? Aha burada var. Ha bu nereye gidiyor?
Put that fine-looking equipment to good use.
Koy onu. Ne diyor oğlum? Eşyalarını al hadi, artık senin. Ne benim? Ben gideyim mi orada? Bakayım neler varmış. Çok merak ettim. Aa bu kim lan? Ya selamun aleyküm bacım. Topla bunları da.
Tap the bottom right corner to instantly change equipment when you find more powerful pieces.
Oha ne güzel oldum lan. Allah bu ne lan? Wakanda forever. Bu ne lan? Ha, karaya götürdü bak.
The power of the darkness is growing stronger. You need to become more powerful as soon as possible.
Ver. Bir şey yine mi verdi lan bana? Oha. Ama nereye gideceğim? Bunlar burada. Şimdi bir gidelim bakalım oraya. Ben gitmek istiyorum. Lütfen önce ana görevli. Bunu ama bastıktım. Ayakkabı almak için eğitim yüreğini ziyaret et. Eğitmen ya. Bir. Topla.
Aha artık savaşa gidiyoruz. Aha gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Bam. İkinci seviye. Şimdi boss'umuz. Ya abicim. Bunun niye adını en son gösteriyor? Çok merak ediyorum. Ay çok kötü. Aha da bu ne? Ana bunlar düşman. Oğlum siz hangi şerefsizsiniz lan? Ya kimse beni yenemez, anlıyor musunuz? Ben bunu... Aa işte bunlar ne sürekli geliyor ya. Boss hemen boss. Selamun aleyküm da magma taşı ogresi. O ne lan? Magma taşı ogresi. Gel baba gel. Gel baba. Zaten saniyem var. Senin ağzına elinden Allah belanı versin. Kaç. Senin ağzına burnunu kırarım. Anladın mı beni? Bu ne oğlum, bunun canı bitmiyor. Kaç kaç kaç. Anam. Wakanda forever. Senin ağzını yüzünü kırarım. Magma taşı ogresi de öldü. Ver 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 ver. 10 dakika oldu. Ben şunu açacağım. Oo bak ne dedim. Ne bak ben bunun açtığını açmayacaksın abi. Hop hop böyle böyle. Hop hop ya boş ver. Wakanda forever. Dur bakayım, önce görevleri yap diyordu. Dur, hangi görevleri yapmam gerekiyor? Görevlerini yap diye. Topla. Şimdi gidiyor. Bunlar benim niye arkadaşlarım değil?
You must protect the crystal of light. It is our only hope.
Her bas dediği yere basıyorum. Yükselt diyor bu.
Upgrade your new skill.
Bu bitmeyecek mi?
The higher the skill level, the more effective it will be.
Ah gidiyoruz.
Bakalım şimdi kimmiş? Bundan sonra bir tane daha yapacağım, sonra videoyu bitireceğim. Lan bu nasıl tip? Senin tipine ne diyeyim? Bu nasıl tip oğlum ya? Aha, tüm şeytanları öldür. Anam bir de şeytan mı çıktı başımıza ya? Lan git sen. Anam ölmüyor lan. Ölsene oğlum şeytan. Düşmanlar gelip gelip duruyor zaten. Wakanda forever. O ne lan? Onu ben mi yaptım? Onu. Aha. Ne yapıyorsun lan? Senin adın ne? Dünya Muhribi. O nasıl isimdir arkadaşım ya? Dur. Uzaktan vurma. Kaç lan kaç. Oğlum. Oha, bunun da arkadaşları var yine. Dur lan, ben nerede araya sıkıştım. Geberin lan. Wakanda forever. Bunun da eksik canı var. Bu ne oğlum? Senin ağzını yüzünü kırarım. Anladın mı beni? Short. Bu da öldü. Dünya muhribi de öldü. Oh, canıma da değsin. Aç. Bir dakika, ben göremedim. Ne çıktığını göremiyorum ben. Bir dakika, ne oluyor şu? Ne oluyor lan? Dakika geçiyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Aç işte, aç aç. Ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hepinize bay bay.